Eğitimhane'den herkese merhabalar. Geldik arkadaşlar sayfa 128 ve 129'un çözümüne 10. Sınıf matematik ders kitabının. Hemen başlayalım. Birinci soruda aşağıdakilerden hangileri polinomdur diyor bize. Burada yapmanız gereken şu, tek bir kritere bakıyorsunuz. X'in kuvvetine. X'in kuvveti eğer bir doğal sayı ise, yani a bir doğal sayı ise ifade polinomdur. Bunun dışında olan durumlarda polinom değildir. Yani ne demek istiyoruz? Kuvvet negatif olmayacak, köklü olmayacak, kesirli olmayacak, ondalıklı olmayacak, tam sayı olacak ve pozitif olacak, sıfır olabilir, sıkıntı değil. Şimdi gelelim A şıkkına. X'in kuvvetine bakıyorum 5. Burada x'in kuvveti 1. Evet, A şıkkı polinomdur. B şıkkına bakalım. X'in kuvveti 2, x'in kuvveti tabanda 1. Bunu yukarı atınca x üzeri eksi 1 olacak. O zaman eksi 1, 1 doğal sayı olmadığı için B şıkkı polinom değil. C'ye bakalım. C şıkkı arkadaşlar x yok. X yoksa buna sabit polinom diyoruz. C bir polinom. Ç şıkkında x'in şu kuvvetine bakalım 2 ama şurada x üzeri şurasını yazarsanız 1 bölü 2 olarak yazarsınız. Bu da bir doğal sayı olmadığı için Ç şıkkı polinom değil. Geldik D şıkkına. D şıkkında x'in kuvveti 1. Bu bir polinomdur. Sabit sayılara bakmaya gerek yok zaten. E şıkkında ise şurayı x'in kuvveti olarak yazarsak x üzeri 2 bölü 3 yazarız. Bu da polinom olmamasını sağlıyor. Onun için E şıkkı polinom değil. Polinom olan şıklarımız A, C ve D. Gelelim ikinci soruya. İkinci soruda aşağıdaki polinomlardan hangileri sabit, hangileri sıfır polinomdur? Onlara bakacağız. Şimdi sabit polinom olması için polinomda x olmamalı. Sıfır polinomu olması için ise sonuç sıfıra eşit olmalı. Bakalım. A şıkkında x yok. O zaman bu sabit polinom. Yazalım. Sabit polinom. B şıkkında 0 bölü kök 2. Eğer pay 0 ise sonuç 0'dır. O zaman bu bir sıfır polinomdur arkadaşlar. C'ye bakalım. Kök 2x. Eğer içinde x varsa zaten ne sabit polinomdur ne sıfır polinomdur. X de değil. C'ye bakalım. Kök 2 eksi kök 3. X yok. O zaman sabit polinom. Bütün ifadeler kök 2 eksi kök 3'e gider fonksiyon olarak düşünürseniz. Şimdi kök 5 bölü x bölü 5 eksi 3x kare. Gördüğünüz gibi x'ler var. Bu x'ler de yok olmuyor. Bu ne sabit polinom ne sıfır polinomu, iki durumu da sağlamaz. Şimdi E şıkkına bakınca iki durumu da sağlamıyor gibi görünüyor. Ama bu eksi x'i içeri dağıtalım. Yani x kare eksi x eksi x kare artı x'e dönüşür. X yok olur. X kare de yok olur. O zaman px eşittir 0 oldu. Gördüğünüz gibi 0 polinomu bu. Üçüncü soruya geldik. Üçüncü soruya şöyle bir bakalım. Aşağıdaki polinomların terim sayılarını, derecelerini, baş katsayılarını ve sabit terimlerini bulunuz. Şimdi terim sayısı bakarsanız 1, 2, 3. Terim sayısı 3. 3 terimli. Ne diyor? Derecesi x'in en büyük kuvveti 5 olduğu için derece 5. Baş katsayısı derecenin belirleyen terimin önündeki sayı. O zaman baş katsayı 1 bölü 2. Başka sabit terimi yok. Sabit terimi bunun 0. B'ye bakalım. Terim sayısı gördüğünüz gibi 3 terimli. Terim sayısı 3. Derecesi x'in en büyük kuvveti, derecesi 3. Baş katsayısı, evet, derecenin belirleyen terimin önündeki sayı kök 3. Baş katsayı kök 3. Sabit terim, şurası da sabit terim. Sabit terimi de 1 bölü 2 oluyor. Geldik C şıkkına. Arkadaşlar burada terim sayımız bir terimli bir polinom bu. Çünkü şu ikisi de, şöyle yazayım daha doğru olacak. Bu ikisi de çarpı kök x üzeri 0 demektir. Yani şöyle paranteze alıp çarpı x üzeri 0 demektir bu. O zaman terim sayısı 1. Derecesi 0. Çünkü x'in en büyük kuvveti 0. Baş katsayı kök 3 bölü 2 eksi 1 bölü 3. Sabit terim, o da zaten buna eşit. Kök 3 bölü 2 eksi 1 bölü 3 olacak. Evet, geldik C şıkkına. C şıkkında şunu önce bir içeri dağıtalım bunları. Acaba polinom neye eşit olacak? Önce onu bulalım. Buradan x küp artı x kare eksi x küp artı x kare oluyor. X küpler gitti. Polinomun son hali 2x kare oluyor. O zaman bunun terim sayısı gördüğünüz gibi bir tane terimimiz var. Terim sayısı 1. Derecesi x'in zaten en büyük derecesi gördüğünüz gibi 2. Baş katsayı sayısı o da 2. Sabit terim 0. 0 olmakta. Evet, geldik dördüncü soruya arkadaşlar. Şimdi şu dördüncü soruyu şurada çözelim. Diyor ki Px polinomunu veriyor. Bir de Qx polinomunu veriyor. Px ve Qx birbirine eşit olduğuna göre A, B, C, D, E sayılarını bulunuz. Şimdi iki polinom birbirine eşit olması için aynı kuvvetli terimlerin katsayıları eşit olmalı birbirine. Bakıyoruz burada x üzeri 5 var mı? Burada var, burada da var. O zaman bunlar birbirine eşit. Bakın x üzeri 5'in katsayıları. 3a artı 1 bölü 2 eşittir. Önünde de eksi olduğu için eksi 1, eksi 2d yazın. Gördüğünüz gibi önünde eksi var, ona dikkat edin. Bu burada kalsın. Şimdi 6. kuvvetin derecelerini eşit, katsayılarını eşit diyelim. Yani 2b eşittir b artı 1. Buradan b eşittir 1. B'yi bulduk. Şimdi 4. dereceden kuvvetleri eşit diyelim katsayılarını. Şimdi burada 4. dereceden terimimizin katsayısı e eksi 2 yukarıda yok. O zaman e eksi 2 eşittir. Ne diyeceğiz? 0 diyeceğiz. Buradan e eşittir 2. Ha, bir şeyi fark ettim. Dikkat ediyorum. Şurada şurayı yanlış yapmışız. Orayı düzeltelim arkadaşlar. Şunu sileyim hemen. Onu düzelteyim. 5. dereceden kuvvetin katsayısı eksi 5'miş. Yani hepsi olarak gördüm. Yanlışlık yaptım. Orayı düzelteyim. Şimdi bu eksi 1'i karşıya atayım burada da. Eksi 4 eşittir eksi 2d. Eksi 2'ye bölüyorum. D eşittir 2. D'yi de bulduk. Şimdi üçüncü kuvvetleri eşit diyelim. Burada. Şimdi üçüncü kuvvetimiz burada eksi 6 eşittir şuranın hepsini. O zaman c çarpı b kare artı 1 eşittir eksi 6. Burada b yerine 1 yazıyoruz. Çünkü burada 1 bulmuştuk. Buraya 1 yazınca şurası 2 olur. 2c eşittir eksi 6. Her tarafı 2'ye bölünce eksi 3 olacak c sayımızda. C'yi de bulduk. Şimdi sabitleri eşitleyelim. Eksi 4. Bunun sabiti. Şuranın hepsi sabitimiz. Yani 3a artı 1 bölü 2 eşittir eksi 4. İçler dışlar yaptık. 3a artı 1 eşittir eksi 8.
Buradan 1'i karşıya at. 3a eşittir eksi 9. A eşittir eksi 3 olacak. A, B, C sayılarını bulduk. A eksi 3, B 1, C eksi 3, D 2, E de 2 çıkıyor arkadaşlar. Ve çözümleri bitirdik arkadaşlar. Yeni sayfalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.